Sema diye biri sormuş. Ya dünya bir anda dönmeyi bıraksaydı ama atmosfer dönmeye devam etseydi ne olurdu? Ne mi olurdu? Gelin anlatayım. İyi soru ama kötü haber şu. Öncelikle neredeyse hepimiz ölür. Sonra olaylar biraz ilginçleşir. Ekvator kısmında dünya ekseni etrafında saniyede yaklaşık dört yüz yetmiş metre hızla hareket ediyor. Bu da saatte yaklaşık bin yedi yüz kilometre demek. Yani uçaktan bile çok daha hızlı şekilde dönüyoruz. Ama dünya durursa ve atmosfer durmazsa o hava bu hızla üzerimize doğru gelmeye başlar. Ses hızını geçer. Ve referans olması açısından söylüyorum. Ses hızı saniyede üç yüz kırk üç metre hızla hareket ediyor. Yani bu rüzgarlar ses hızını bile aşar. Üstelik sadece ekvatorda değil. kırk iki derece kuzey ile kırk iki derece güney enlemleri arasında yaşayan herkes, ki bu dünya nüfusunun yüzde seksen beşi demek, bu süpersonik rüzgarların hedefi olur. Ve diyelim ki senin evinin temeli çok sağlam ve bin yedi yüz kilometre bölü saat hızla esen rüzgara dayanabiliyor. Harika. Peki ya komşunun evi? O o kadar dayanıklı değilse? Onun evi uçup bin yedi yüz kilometre bölü saat hızla seninkine çarpar ve ne olacağını hepimiz biliyoruz zaten. Boston gibi daha kuzeydeki yerler süpersonik rüzgarlar bölgesinde dışında kalabilir. Ama yine de en güçlü kasırgalardan bile iki kat daha güçlü rüzgarlar eser. Yani orası da haritadan silinir. Kutuplarda ise rüzgarlar daha hafif olurdu belki. Ama hiçbir bölge tamamen kurtulamaz. En kuzeydeki şehir olan Norveç'teki Svalbard bile bu felaketten nasibini alır. Ama insanlık tamamen yok olmaz. Elbette direnenler olacak. Bazı şanslı kutup insanları, yerin altında yaşayan insanlar belki hayatta kalırlar. Ama dış dünya ile bağlantıları tamamen kesilir. Ve bir gün birisi dışarı çıkıp gökyüzüne baktığında gerçeküstü bir şaşkınlık yaşar. Ve der ki güneş neden hareket etmiyor? Aslında tabii ki hareket ediyor. Ama o kadar yavaş hareket eder ki insan gözü bunu algılayamaz. Tabii ki bu sırada okyanuslar da bu fırtınadan nasibini alır. Rüzgar suyun yüzeyini parçalayarak buharlaştırır. Okyanus ile gökyüzü arasındaki çizgi silinir ve ortaya devasa fırtınalar, kasırgalar ve tarih boyunca görülmemiş dalgalar çıkar. Her batıya bakan sahil tsunami gibi dev bir su duvarı ile karşılaşır. Bir süre sonra dünya sisle kaplanır ve güneş ışığı dünyaya ulaşamaz. Küresel sıcaklıklar düşmeye başlar. Ama sadece gezegenin karanlık tarafında. Çünkü eğer dünya dönmeyi tamamen bırakırsa artık gündüz ve gece diye bir şey olmaz. Güneş yılda sadece bir kez doğar ve bir kez batar. Bir taraf altı ay boyunca sürekli güneş alırken diğer taraf altı ay boyunca geceye gömülür. Peki, peki ya ay? O dönmeye devam eder ve ilginç şekilde dünyanın yeniden dönmesini sağlayan şey de ay olur. Tıpkı geçmişte olduğu gibi yerçekimsel etkisiyle dünyayı tekrar yavaş yavaş döndürmeye başlar. Tabii çok çok uzun sürede. Mesela bir tam dönüş yaklaşık üç bin yıl sürebilir ve böylece belki de on binlerce yıl sonra yine birileri çıkıp acaba dünya dönmeyi bıraksaydı ne olurdu diye sorabilir. O vakit biz de deriz ki ne mi olurdu? Gel anlatayım.